Herkese merhaba arkadaşlar ben Tanto Arkadaşlar Michael Pony Karaka gerçek yüzlere bakıyor Burada bir tane kedi Ula bu nasıl Mr. Hobbs'ın gerçek Bu <laughs> ne? Burada kaslı köylü var onun gerçek yüzü Arkadaşlar burada göbek balığı var la Tavuk iş adamının gerçek yüzü Ve arkadaşlar burada kas artırıp gerçek yüzüne bakıyoruz Bakalım bu gerçek yüzler nasıl göreceğiz şimdi Arkadaş oradaki Mr. Hobbs çok korkunç Ula bu o değil de Kedinin ne? Bir de kedi ayakkabı La köpek Yapma. Ana harbi ama sorguna var ey Arkadaşlar selamün aleyküm bu zamanda kanalımıza abone olun Tepkilerimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar Ula jhonny sanırsam haklısın da. Ha. Bu ne Ula diyorum sana bu ne lan? Ama ben getirdim bunu Yapmış mıyım Ana. Ne ne <laughs> Neyse bakalım bunu gerçek yüzü nasıl göreceğiz bakalım. Ya yani burada oyunda gözüktüğü kadar tatlı mısın bakalım. Ha Kedicikler sarı kedici ya. Ula kedinin tokası ayak. Ula Johnny nereden bu? Ben bunu sokakta. helal olsun Johnny. Satın alma sahipler helal olsun. Bakalım gerçek yüzü nasıl bakalım. Açalım bak. Ula arkadaşlar bu ne la kedinin dile bakın. Ula çok tatlıymış Yani tamam o zaman ayakkabıyla gezebilirsin. Böyle tatlı olduğu sürece ayakkabıyla gezebilirsin. Bak sen ben de tatlıyım ben de ayakkabıyla geziyorum nasıl? onu ben de yakabilirim. Görüşürüz tatlı kedi. Arkadaşlar siz buna on üzerinde puan alın. Oh Biz de sonra Mr. Ops'a geçelim. Hemen şöyle mermileri doldurayım. Şöyle gel buraya gel. Geliyorum geliyorum dur dur. Geldim tamam lan. Mermileri doldur tehlikeli olabilir bu. Evet. Tanrı tehlikeli olabileceğini biliyorum zaten şöyle. O yüzden mermileri dolduruyorum. Tamamdır bütün mermiler Sanırsam doldu arkadaşlar. O zaman gidelim bakalım. Ula tipi bozuk. Yok, Eller yukarı bak. Kaç tane kişi öldürmüşsün? Baksana üstünün başına hep kan. Doğru söylüyorsun Ezgi. Şimdi o zaman sen de birazcık üstüme gel. Ne dersin? Ula hayır derim tam. Şimdi ben şuna bir atlayayım. Ula sen kimsin ya? Tam tane sen laf atıyorsun ya. Bakalım sen de mermi istiyorsun demek ha? Ben yanmanı istiyorum. <laughs> Aa, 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 al bakalım, aa. çok güçlü müsün? Al bakalım, al bakalım, gönlünü göstereceğim sana lan. sana gönlünü göstereceğim, al bakalım, al bakalım. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Arkadaşlar çok güçlü bir, bu ya, bu yaratık çok güçlü bu mistros. Arkadaşlar bunu bilenler varsa yorumlara yazsın ya. ulan dikkat et, dikkat edeceğim dur dur Gel bakalım, şu kılıcımın tadına bakacaksın. Al, al bakalım, al bakalım, al, al. Al! Gününü gör bakalım. Biz robotları yaradık. Al bakalım. Al bakalım. Al! Al! Ol bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ol bakalım. Sana bir güzel gününü göstereceğim. Al bakalım. Bu cidden çok güçlü arkadaşlar. Beni sürekli yakıyor bu. Yaradık. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ölmüyor da. Ölmüyor da Ölmüyor da. Al bakalım la. Ne oldu la? Helal Arkadaşlar bu nasıl yaratıktı böyle ya? Yani tavşan da ama katil bir tavşan gibi bir şeydi yani bu Mr. Robs'ı yaratık. Sizler Mr. Robs'ı biliyorsanız yorumlara yazın. Bakalım kimler mi korkunç bir bakalım Gerçekten. Açıyorum bakalım bakalım bakalım. Bu ne böyle? Bu ne? Ana, bir de sus işareti. Ana parmağım ya. Ula parmağını niye Ula pis kapat. arkadaşlar görüyorsunuz şu pis kapatı. Yanından gidelim. Yani biliyorsunuz yorumlar kız buraya ya. de çok korkunç be. Çok da güçlü bir yaratık. Resmen beni yokuyordu. O yaratık. Tavşandır. Ula biliyorsun zaten la onu biliyor. Neyse şu kılıcı kapattık arkadaşlar. Biz en iyisi mermilerimizi de değiştirelim bu arada dostlarım. Ama baksanıza bu silahın hiç mermisi kalmamış ya. Şöyle takalım. Şunu da atalım böyle. Tamamdır bunda da mermisini değiştirelim arkadaşlarım. Değiştirdik. Sıradan arkadaşlar. da fitness kaslı şöyle ulan no oldu lan? Ulan başkanım nasıl yaptım lan? Nasıl olmuş başkanım? Dengiz güzel olmuş nasıl yaptın lan bunlar? Başkanım tabii ki de. Şöyle basın ve alın bunları size kalsın. Neymiş lan bunlar bakalım arkadaşlar. Bu ne? Bu, bu ne lan ona? Bu ne? Bir tane kağıt kalem veriyorsun. E, burada kitap ve bir tane kağıt. Yine Direkt... aynısı lan bu bunlar. Neyse arkadaşlar bir de burada e, spor kitabı var. burada bir tane kitap var. Ana burada şey, yumruk bir yumruk. Ulan bu bu, bu, bu kitaplar. Araba ne alaka? Ya oğlum Lan bu ne Burada da kitaplar var Ulan bunlar ne alaka Başkanım kitap zihninizi güçlendirmek için lan. Arabada spora gelip gitmeniz için Bambul da ağırlık için başkan Yumruklar da yumruk bir için başkan Ula bunun onla ne alakası var la Kıt kalemle pekişey Kaç tane yumruk attınız yazabilmek için başkanım Ula Johnny zümrütün var mı la? Var. Hem de çok var la. İstiyorsun mu? Yani birazcık alabilirim Johnny. Biraz az getirdim ama umarım bu senin gibi birine yeter. Ne bakalım bana? Bu ne la? Sandık getir demedik zümrüt getir. Ula içine bak. He doğru evet mantıklı bakalım içine. Bu ne adam zümrütü. Direkt çıktığı gibi blok et. Zümrüt var. Ula Johnny bu bana... Yani benim gibi birine yeter değil. Bu benim gibi biriniz sonsuzdur. Gel şuan. Neyse şu zümrütleri alalım. Zümrütü alalım, alalım Şöyle alalım neyse. Tamam bak al bakalım. Bunları aldık. Bu ne olacak? Çok Ulan bunu aldık. Ulan buna çok gitti la. Neyse bunu aldık arkadaşlar. Bunu da aldık. Demek için bunları alacağız. Aynen öyle başka ne? İyi bakalım şu an alıyoruz ama neyi alıyoruz ben de bilmiyorum. Arkadaşlar birazcık daha zümrüt alalım. Tamamdır şimdiye kadar ne aldık? Ee, bunu bunu aldık. Bunu aldık. Bir tane, ee, bir tane bundan alacağız Bir tane bundan alacağız Bir tane kitap Ulan zaten bu hepsi aynı bu kitaplardan Neyse ondan almayalım Bir tane bu spor kitabını alacağız Arkadaşlar bir tane de bu kitaptan alacağız Diğerlerde zaten aynı. Yani beni dolandırma. Neyse bundan bir tane daha alalım arkadaşlar. Şöyle dursun. Tamam. Tamam hepsinden aldım. Vallahi hepsini nasıl göreceğiz şimdi bakalım. Bunu buraya koyalım. Oh, kırmızı aracı. Tamam spora bu araçla gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar burada da kitabım. Ve buraya da bir tane notebook'um. Ulan notebook bir olan değil bu olan. Bir de arkadaşlar burada bir tane daha kitabım. Ulan bununla bu zaten aynı işe yaramıyor bu. Merhaba ben tahto yazayım şöyle. Ha ne güzel oldu. Bunu da böyle tamam. Spor yap. Bir de burada spor yapıyorum yazayım spor yapıyorum Fitnaaaas yazalım tamam Tamamdır arkadaşlar gördünüz mü onu Ula ne kadar gereksiz bir şey On harbi 2 dakikada hayatımın en gereksiz anını yaşadım la. Ulan fitness köylü Neyse bakalım gerçek yüzüne bakalım bari. Gerçek yüzünü sonuna göre. Oo oh, ne la. Arkadaşlar görüyorsunuz ya fitness köylü gerçek yüzü böyle adam. Adam sporcu olmuş. Şimdi de spor ürünleri takıyor. Ulan adam da para kazanıyor. <laughs> olsun arkadaşlar yani. Fitness köylü Mahmut'un da gerçek yüzü böyle sıradakine geçiyor. Sırada kim var? Ulan sırada köpek balığı var. Ulan salın la köpek balığını salın la. Salın. Ulan köpek balığının yanında da oynayan adamın var aldık yiyeceğiz değil mi Johnny? Valla ben yiyeceğim seni bilmiyorum. Ulan atapat pot yeniyor mu Johnny? E, yani? lan. Ulan harbi mi lan? Ana ben ilk defa. Ulan ilk defa. Ulan normal ilk defa. Ula, burada göbek var İçini atlarsan büyük mü bana saldıracak. Çünkü beni yiyecek mi? Bak bakalım gerçek yüzü nasıl görelim bak. Bu gülen köpek balığı mı olur lan? Demek ki oluyor. Ulan harbi haklısın lan. Demek ki adam harbi doğru. Ulan iş adam. Ulan iş adamı tavuk var lan. Ve ben de, en iyi iş adamı Johnny la. Ulan Johnny'cim biz sandın orada unuttuk Benim için bir şey olmaz sen ama seni istiyorsan. Yani yok ama ben yine de alayım. Oh. Baksanıza ne kadar zümrüt var arkadaşlar şöyle alalım Ula Al mı alıyorum mu la Tabi alacağım Johnny ne yapacağız başka Alacağız bunu götüreceğiz şöyle Yanımıza dursun Ula Ne diyor la ne diyor Allah Allah Dursun şurada Tamam Ula harbi aldı Ula o kadar mı deseydin Neyse neyse şöyle bakalım bunu gerçek yüzü nasıl göreceğiz öyle bu nasıl iş adamız zombi ula Johnny görüyor mu sana benzer? Ula ne diyorsun lan? Hala kalabı yok kalabı oğlum. Tüm özgü bir yapı usta diyorum Johnny. Yani. Ula yalan söyle. Ula ula. <laughs> Neyse şunlar. Ula buyurun, bu yumruk kitaplar. Ula bizi dolandırdı bu. Ama olmuş arkadaşlar Mambu'da eğer troll yapmamı istiyorsanız şu an videoya beğenin arkadaşlar. Mambu'da troll yapacağız. Beni troll ula o beni kazıklar. Ula zil nasıl? Ben ula para ula sen ula la. Ula harbi doğru söylüyorsun. İyi kazıklar sen ula la. Mesela, bir şey demesen adamsın lan. O zaman şimdi sırada gene geçelim. Ula gel lan konuşuyorduk. Ula iyi. tamam lan. Tamam konuşalım. Ula sana bir şey diyeceğim. Sen ne kadar enayisin lan. Ula ne? Neyse sırada Arda var. Johnny'ye bakıp Arda'nın gerçek yüzü nasıl göreceğiz? Aa, oh, Arda cidden çok kaslı gözüküyor lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Arda'nın gerçek kaslı yüzü. Şimdi gerçek... Puuu! Tamam bu bildiğimiz Arda la bizim. Ula sen kimi bekliyordun? Fitnessçi Mahmut'u mu bekliyor? Ula Johnny sandığı alak mı? Ula ne alakalı? Baksanıza. Arkadaşlar cidden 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 sandığı alalım tamamdır. Ula sen harbi delisin. Ula sen delisin la. Ula sen delisin. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzda daha sonra. Ula nereye gidiyorsun? Götürüyor musun? Ula biz mısın? Evet biz kapattım. Neyse arkadaşlar kendinize çok gibi abone bakın. Hala kanalımıza abone olmazsa kanalımıza abone olup tüm birazcık videomuzu beğenmeyi unutmasın da dostlarım. Sizi çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Adios amigos. Ula bu harbi deli la Ula şöyle şaka yapıyorum şaka Allah al koydum buraya Ula onu demiyorum bir insana diyorum Ula iki deli birbirimiz lazım Ula